Beşiktaş'ta işler yolunda gitmiyor. Sezona kötü başlayan, Avrupa kupalarına veda eden Beşiktaş Teknik Direktör Ole Gunnar Solskjaer ile yollarını ayırmıştı. Sergen Yalçın'ı takımın başına getiren siyah-beyazlılar transfer çalışmalarını sürdürüyor. Gündemdeki isimlerden biri de Manchester United forması giyen Jadon Sancho olmuştu. Anlaşma sağladı. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Aston Villa, Jadon Sancho transferi için Manchester United ile anlaşma sağladı. Transferin kısa sürede resmi olarak açıklanması bekleniyor. Beşiktaş mesaj Y A yumuşak G D I R M I Ş T I, Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın gelmesi için elinden geleni yapıyoruz dediği Jadon Sancho için Beşiktaş taraftarı çılgın bir akım başlatmıştı. Oyuncuya bir milyon come to Beşiktaş mesajı yollayan siyah beyazlı taraftarlar hüsrana uğradı. Geçen sezonu Chelsea'de kiralık olarak geçiren Jadon Sancho, Londra temsilcisinde çıktığı kırk bir maçta beş gol attı ve on asist yaptı.